Herkese selamlar. Hisse Haberlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle Facebook Borsa Yorum Grubu sponsorluğunda ikincil piyasaları tanıyacağız. İkincil piyasa, kuruluşlarının hisseleri yatırımcılar arasında işlem gören bir platformdur. Yatırımcıların ihraççı şirketin müdahalesi olmadan serbestçe hisse alıp satabileceği anlamına gelir. Yatırımcılar arasında yapılan bu işlemlerde ihraç eden şirket gelir yaratmaya katılmamakta ve hisse değerlemesi daha çok piyasadaki performansına dayanmaktadır. Bu pazarda gelir böylece hisselerin bir yatırımcıdan diğerine satılmasıyla elde edilir. Bugün sizlerle ikincil piyasayı tanımış olduk. Bir sonraki terimi tanımak için hisse haberleri takipte kalın.